Bugün günlerden ne?
Bilmiyorum. Allah'ın günü işte.
Buraya nasıl geldiğini hatırlıyor musun?
Arabayla.
E daha önce olanları?
Yok.
Başında ağrı var mı?
Dur. Aa, he, burada. Vallahi beygir tapmış gibi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Sağ ol bacım.
Ee, baba, Yusuf travma uzmanı. Ee, işinde çok iyidir. Şans onu yakalamamız. Nöbetinden çıkmış evine gidiyordu.
Kolay gelsin doktor bey.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Sinem. Temiz görünüyor. Yani çatlak, hiç kanama falan yok.
Hatırlamıyor değil mi şimdi hiçbir şey?
Hiçbir şey hatırlamıyor. Ama bana sorarsan nörolojide bir baksın.
Baksın tabii.
Sen ne bakıyorsun öyle mal gibi? Sen ne tikilirsin öyle ha? Maraba gibi. Çık dışarı. Çık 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 çık. Çık dışarı.
Baba, <clears throat> ben bunu gebertirim ama. <laughs> Vallahi bak.
Saçmalama Ali.
Biraz sakin olalım ha.
Doktor bey haklı. Biz en iyisi dışarıda bekliyoruz. Kusura kalmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. Endişelenecek bir şey yok zaten. Yani darbeye bağlı geçici bir hafıza kaybı var. Biz birkaç tetkik daha yapıp zaten göndereceğiz sizi. Hadi biz gidelim.
Ee, gidelim hadi.
Geliyorum ben.
Hala peşinde dolaşıyor mu süslü lollipop?
Sana ne? Ben senin peşinden dolaşanlara karışıyor muyum?
Ayıp oluyor mu?
Yapma ya. Öyle işler ancak senin ofisinde olur canım. Burası hastane. Burada herkes kendi işinin peşinden koşuyor. O yüzden rahat ol sen.
Rahatım ben zaten.
Belli.
Öyle aklıma geldi birden. La havle. Baba, bu şerefsiz numara yapıyor ha. Vallahi billahi numara yapıyor. Bak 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 tespihe bak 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 bak. Ben o tespihi alıp senin bir tarafını biliyorum da ama hadi neyse.
Ali, oğlum günahına girme. Garibanın ya. Sen önüne bak, önüne bak.
Doğru düzgün araba kullanamıyor. Sen mi işe aldın bu salağı? He?
Maho bak evladım.
Labal olma, labal olma. Nasıl konuşuyorsun sen? He? Evladım evladım. Aile böyle mi konuşuyor?
Bak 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 ağa zannediyor kendini. Bir bu eksikti. Baba ben vallahi dayanamayacağım. Bu iti bile gömeceğim abi.
Ögüye bak ögüye. Yuvarlanacağız bir hem de ondan sonra göreceğiz sen günü. Allah'ın cezası.
Baba <clears throat> bak ben bunu vallahi sabaha bırakmam. Yemin ediyorum sana.
Ali tamam ya. Uyma sen, uyma. Evliye bak tamam hadi.
Seni kullandığı arabaya içim dışıma çıktı.
Aa?
Efendim bir şey mi değilse?
Sorma ana, papazı bulduk.
Benim karnım acıktı. Hadi bir ye bir şeyler hazırla. Hadi çabuk. Ne duruyorsun?
Yeter lan artık hayvan ol hayvan.
Ağam yazıktır, günahtır.
Ben bu lafı bir yerden hatırlayacağım, bir yerden hatırlayacağım. Sen niye duruyorsun? Hadi yürü.
E, ne dedi doktor? Bu ne zaman iyileşirmiş? Aklı ne zaman yere gelirmiş ki?
Ne bileyim ana. Birkaç gün mü, birkaç hafta mı? Ben daha önce ben katil olmaktan.
Ya Allah.
Vay başımıza gelenler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.